Arkadaşlar ve öğretmenim, bugün sizlerle tarçınlı havuç, yani şöyle göstereyim. Tarçınlı, havuçlu, cevizli kek yapacağım. Çok sağlıklı. Başlayalım. İlk önce arkadaşlar yumurtamızı koyacağız, 3 tane. Daha sonra şekeri koyacağız. Ve iyice karıştıracağız. Evet, ben çırptım. Şimdi sıvıları yapıyoruz ama ben size bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Sıvı ölçmeden bahsetmek istiyorum. Bu daha çok, bu daha az sıvı ölçmeye göre ama aynı bardak, eşit bardaklarda. Tamam. İlk önce sütü koyuyoruz. Sonra yağımızı koyuyoruz. Ay düşüyordum. Yağ koyuyoruz. Ve sonra biraz daha karıştırıyoruz. Evet. Koyduk sütümüzü ve yağımızı. Karıştırdık. Şimdi 2 tane un koyacağız. Birincisi şöyle. İkincisi de böyle. Daha çok görünüyor. Ve biraz daha karıştıracağız. Evet, karıştırdık. Hamurumuz oldu. Kabartma tozu, neydi ismi?
Vanilya.
Vanilya, tarçın, ceviz ve havucumuzu koyacağız. İlk önce kabartma tozu koyacağız. Ay, dilimde kalmış.
Bence. Vanilya. Karıştıracağım.
Yok, koyabilirsin.
Tarçın.
Hı hı.
Ceviz. Ve havuç. Havuçları öyle koyacağım. Çok oldukları için. Ve tekrar karıştıracağız. Evet. Ve makinayla işimiz bitti. Şöyle göstereyim. Ve son olarak fırına atma kaldı. Arkadaşlar ve öğretmenim, şimdi şöyle tekrar göstereyim. Kalıbımızı da koyduk. Fırına atacağız annemle beraber. Şöyle fırın açık. Aa, sıcakmış. Annem gelecek.